Selamun aleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ne yapıyorum? Ben kahve yapıyorum mis gibi. Biliyorsunuz bu da bana hediyeydi. Çok sevdiğim bir ablamdan. O farklı bir kahve makinesi aldığı için bunu bana hediye etti. 2-3 kere kullandım Ramazan'da, hep çaya dadandığımız için. Ama çok lezzetli oluyor gerçekten de, sıcak tutuyor. Normalde kahve makinelerinde sıcak tutması çok önemliymiş. Pek bilmediğim için bir saat sıcaklık özelliği varmış. Ben hatta açık bırakayım. Şöyle. Oturmaya gitmiştim ben bir ablama Ramazan'da, Ramazan işte iftar sonrası. Ve o kendine yeni bir kahve makinesi almış. O nasıl diyeyim? Cappuccino'lu mu oluyor? İşte farklı, daha farklı. Bunu da kaldırmış, bunu bana ayırmış. Ve bunu ben kullanıyorum. Allah razı olsun. Ve biliyorsunuz geçen günü tatlı gelmişti. Dün yani. Tatlı, şeker, çikolata ve içinden ekmek kadayıfı tatlısı çıktı ve ben ekmek kadayıfını çok severim. Allah razı olsun. Rabbim kesesine bereket versin. Çocuklar yediler. Biz de dedik eşimle birlikte yiyelim. Dün de yedik. Ve bugün de yiyeceğiz. Bir dilim daha kaldı. Onu da Abdullah Bey yer. Şöyle alayım. Bir saat açık dursun. Belki Abdullah Can kahve içmek ister. Belki Deniz içmek ister. Bilmiyorum tam olarak kimin içmek istediğini. İçeriye de bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Oyun hazırlıkları başladı içeride. Oyun oynayacağız. İnşallah. Geldi böyle. Birisi de sizi izliyor.
Sana da bak.
Evet, bana da bakıyor. Bu ne oyunu?
He?
Şirket.
Şirket kuracağız.
Biz de tam bilmiyoruz ama.
Annem şirketini nasıl mahvettiyse eskiden.
<laughs> Benim şirketim yoktu ki, babam batırdı dükkanı.
Nasıl yok ya? He?
Babam batırdı dükkanı.
Dükkanın paralarını mahvettim. 1 milyonumuzu mahvettim.
Babanın dükkanı mı vardı? Babanın şirketi vardı.
Babamın ama fabrikası vardı o eskiden. Ben yani pek hatırlıyorum da işte.
Şey, annem o zaman 3 yaşındaydı değil mi?
Yani 5 yaşındaydım, 3 yaşındaydım yani.
Ha, ama nereden biliyorsun?
Biraz hatırlıyorum işte.
Şimdiki ben...
Başka bir şey var mı bakalım?
Diyorsun ya ben
Evet, oynuyoruz mu? Oynayacak mıyız hep beraber?
Oyna.
Vallahi 6 kişi oynayabiliyoruz, siz oynayamıyorsunuz.
Bir.
İyi tamam, biz de oynamayız sizinle, tamam.
Oyna oyna ya. Bunlar iki tane daha vardı. Bir tane.
Tamam, Deniz istemiyormuş bizim oynamamızı.
Vallahi nerede?
Escobar'ı oynatın, tamam.
Aha bak.
Orada çok meraklı meraklı duruyor.
Bir tane zar var evde, bu evde. Tamam bırak, aç başlasın.
Biz canım eşimle kahve keyfi yapacağız.
Ya.
Siz oyununuzu oynayın canım benim.
Tamam sen de artık kahve yapmaktan bıktım.
Bak kaç tane 1 milyonumuzu mahvettin. Geri topladık.
Süper, süper, süper.
Bir milyonla.
Hadi bir tane daha makas var mı? Getirsene.
Annem yok herhalde ya. Baban da o makası kesildi. Nasıl oynandığını öğren de Deniz bize de öğret.
Ben mi?
Ben bilmiyorum ki diyorum. <laughs>
Şey getirir misin? Var ya.
Ne?
Su düzeltmek için.
Al bakayım hep.
Şey Ha?
Üçü mü? Yok, bunun altında dursun 5 dakika.
Ne yapacaksın?
Yok canım, gerek yok. Bunun altında dursun 5 dakika.
O yakar oğlum ki onu.
Ütü yakar. Altına koysana.
Şey oldu. Saç düzleştirici.
Yok canım, ne saçmalıyorsun?
Hayır hayır. Saç düzleştirirsin, rengin gider.
Deniz bunun altına koysana.
Altına koysana, 5 dakika altında dursun, dümdüz olur. Baban halledene kadar.
Aa bakın ben bir zeka dağıtıyorum. Bunları çözene.
Ben biraz daha üstüne bas.
<laughs>
Çok komik.
<laughs> Çok komik.
Ben bunu yapamıyorum.
<laughs> Murat, çocukların yanında var ya, konuşmana lütfen dikkat et.
Yok.
Yok, okey olsun.
İki adet.
<laughs> Sen de çok doğrucu Davut olma lütfen. Yeter. Allah Allah.
Yok.
Vallahi
Bir kere bağırmadı ya.
İki adet zar yazıyorlar. İşte iki adet.
Doğru söyleyeni 9 köyden kovuyorlar Deniz. Bana kilolu dediğin için bir daha seninle hiç konuşmayacağım.
Köyden kovdular.
demek ki yalan.
Zayıfsın ve beni 9 köyden kovdular. Yani sen zayıfsın diyorum.
Teşekkür ederim.
Neyi gördün? Kadayıf.
Ha?
Ne kadayıfı?
Oh!
Ekmek kadayıf.
Bankadan Deniz ver bakayım. Arge ve kredisi kazanmışım.
Bak yerine kredisi.
Ve
Kaç lira kredi kazanırsın?
150 milyon.
150 milyon alayım ben.
Ha, başladınız mı oyuna? Bizi de dahil etmediler. Hadi. Biz zaten çok meraklıyız.
Sen zaten bilmiyorsun ki öyle.
Ne?
Oyun kredisi.
E sen ne yaptın ama? Ay.
Attım ya ben 6 çıktı bana.
O zaman ben değil. He doğru ya. Dur pardon.
Eşim de boynu tutuldu.
Sorma senin yüzünden.
Ben ne yaptım? Ben hiçbir şey
Yeri de
Aha bir daha devam ediyorum.
yapmadım valla.
Boynum diye diye.
Boynum diye diye de ne yapıyorum ben şimdi? Ona da kas gevşetici verdim.
Boynu bükükler ödüyor.
Krem süreceğiz.
Nerede?
4.
4.
Hayır burayı da sayacağım. 1.
Kim yeniyor şu anda?
Daha yeni başladım.
1, 2, 3, 4.
Değil mi? Bilmediği için. Yavaş şey vurmayın.
Bir zarar çift sayı gelirse Bankaya 300 milyon öde vermesi.
Hadi.
Ama çift zar gelirse diyor.
Evet hadi al.
Tek sayı gelirse bankada 300 milyon. İnşallah tek sayı gelir.
Tek gelirse 300 milyon alacak.
4 gelirse mesela 300 milyon ödeyecek.
Evet. 1, 3, 5.
Hadi.
Allah be.
Bak 1, 3, 5 dedim 3 attı. Şimdi 300 milyon alıyorsun.
Ödüyor muyum ben?
Evet.
Neyi bölüyor?
Vermedi lan.
Var anneciğim var. Geç sen şuraya.
350 mi alıyordum ben? Kaç alıyorum?
300.
300.
Belediyeyi nereden çıkarttın?
Evet be. 200 milyon.
Bankayı da dolandırıyorlar bunlar. Bunlar tam dolandırıcı çıktı.
Hortumcu bunlar, hortumcu. <laughs>
6 ya.
Bankayı hortumcular.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası. Burayı da. Ne çıktı? Taze su.
Taze soğan.
Orayı saymıyoruz, orayı saymıyoruz. Yanlış yanlış pardon. Sen bu tarafa geldin, 300 liraya bırak.
Taze soğan mı?
Neden?
Şaka şaka. Burayı saymıyoruz ama, tamam mı?
Niye?
Neden burayı saymıyoruz?
Şimdi baba bir çıkarsa şöyle yapmak zorunda kalacağız o yüzden.
Ya oğlum ne alakası?
Normalde sayıyorduk da.
Bir çıkarsa bir adım ileri atar.
E doğru, tamam.
Hı.
Sayıyoruz. Taze süpermarketler zinciri alıyor mu?
Tamam hadi. Yok yok. Yok abi, almak istemiyorum, almak istemiyorum.
<laughs> Bir de diyor ki ne kadar şey alırsan şey yapar ama
O seni kandırıyor. O da üçkağıtçı.
Tamam. Kaç? Kaç TL?
kaç TL? Oluyor mu? Alma ya. 5 lira 400 milyon.
400 milyon.
Evet.
Alıyorum. Aldım. Adı ne?
Tamam.
Adı ne?
Bir market.
Adı Taze Süpermarketler Zinciri. <laughs>
Tamam bekle.
Taze süpermarketler zinciri.
Bekle.
Onda da bir iş vardı.
Taze ben atıyorum.
Escobar yemeğini de getiriyor.
Allah.
Almila.
İnşallah.
Oradan geçerken bana 35 milyon vereceğim.
Neden?
Bak.
Kira ücreti.
Yok gelir diye ama.
İnşallah gezmem.
Gelir.
Ne? Hayır bak geçerken değil buraya şey yaparsan buraya gelirsen mesela böyle.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
Evet oraya gelirse doğru oradan geçer.
Oyunun şeyi öyle zaten.
E tamam ben o zaman burada
Kavga çıkacak ya.
Yok bir.
Bu oyunu hiç oynamayın bence.
Oğlum,
Hiç iyi bir şey değil.
köprü mü orası geçerken düşünüyor?
<laughs>
Ne bakayım mı? Kaç geldi?
Bana da geldi.
Kaç geldi? 2 geldi.
İki geldi. Ha, burası o zaman. Alıyorum.
Oğlum saat 9'muş.
Alsam mı? Ben bunu almak istiyorum ama.
Vallahi ben oraya para ödemeyeceğim şimdi çünkü orada daha çok var. Oradan şey yaptığında daha sonra bir yer alırsın bence. Çünkü oraya ben geçmeyeceğim ki.
Tamam.
Kutuya da hayat.
Ay, almıyorum.
Yat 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 yat.
Zar nerede?
Almıyorum ben.
Kaç geldi? 3 geldi. 1, 2, 3. Oh geldi.
İnşallah.
Diyor ki şirketlerinizin
Market.
Şirketlerinizde genel grev var. Bir tur
Birlikte oynarız ya, çok komik.
Bir tur bekleyiniz diyor.
Bekleyin o zaman.
Bekle sen.
Bekleyeceğim bir de.
Sen şirkette grev mi yaptın?
Senin taze soğan marketi, ay taze soğan, taze marketler zincirin greve mi girmiş çocuğun?
İnşallah seninki. 1, 2, 3, 4. Oldu.
Ay oradan geçtin ama.
Geçsin ne olacak oğlum?
Geçtin ama.
Deniz çok küçük.
Baba orada durdum. Vermek zorundayım.
Ha orada dursun.
1, 2, 3, 4 dedi ileri gidiyor. Nereden çıktın?
Burası mı?
Nereden hareket ettin sen?
Ben nereden hareket ettim? Ben buradan.
Şuradan, şuradan.
Hayır bu kadar buradan.
Buradan. Yok.
E nasıl 300 milyon aldı o zaman?
Nasıl yani?
Bu 300 milyon almadı mı bu kasadan?
Daha demin ki.
Deniz ben sonra 2 attım ya.
Ama 1 ile 3 atarsan dedi ya.
Aha evet.
Evet 3 attı.
Tamam.
300 aldı. E buradaydı.
Bir daha attım ben.
Bir tane, bir tane daha
Ben bir tane daha attım ya.
Sen bekliyor ya.
atıyor onu.
2 çıktı ya.
Sen bekliyorsun ya çocuğum.
Bak Deniz ben buradaydım. 2.
Hayır yine para ödemesi. Aynı üçkağıtçısın. Bu burada değil miydi? 300 milyon vermedi.
Yok.
He?
Ben görmedim.
Bak. Buna 4 geldi.
Hayır bak Deniz.
Şöyle unuturum.
Bak Deniz. Bir bak. Bir bak.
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 1, 2, 3, 4. E nere bura?
Deniz.
Nere orası?
Bak Deniz ben buradaydım ya.
Soğancılara geldik.
Bak attım.
<laughs> Taze marketler zincirine gel.
Attım 2 çıktı. 1, 2. Anladın mı?
Bak bir daha at bakayım. 2 nereye nasıl yaptın 2?
Ay Almiye sen de fenasın.
2 buraya böyle geldi.
1 2 nasıl yaptın söyle bakayım.
He?
1 2 nasıl yaptın?
Birbirinizi dolandırmayın lütfen.
1, 2 mi? Baba ben burayı şey yaptım ya.
Tamam 2 attın.
2 attım 1, 2.
1 2 olmaz. İleri doğru gidiyorsun.
E 4. Hani 4'tü?
Kırmızıda gelecek.
Hani 4'tü?
Olduğun yeri saymayacaksın.
Buraya mı geleceğim?
Olduğun yerden ileriye.
En son kaç aldı?
Ama Deniz bana dedi. <laughs> Deniz bana olduğu yeri sayacağım dedi.
<laughs> En son 4, en son 4 değil miydi?
Kim dedi?
En son 4 at.
Baba biz beraber oynayalım yani.
En son 4 atmadım mı?
En son
En son 4 atmadı.
ama bir dakika şimdi. Az önce şimdi sen biraz bak sen demişsin ki olduğu yerde say demişsin.
He.
Bak öyle dedi
E ben sana dedim lan.
Olduğu yerde sayar mı?
bana. Oldu mu?
Allah Allah. Sayılmıyor mu?
Sayar mı?
<laughs> O zaman 1.
1, 2, 3, 4 nasıl olacak? Olduğun yerde mi sayıklayarak gidiyor?
O zaman 1, 2, 3.
Ya hala aynı olduğu yerde mi?
Bir ilerisi 4 oluyor işte.
Deniz biz babamlarla oynayalım.
Bir ilerisi yok.
Hadi.
Hayır.
Bir ilerisi 4 olmuyor mu?
Tamam. Hadi 2 yaptım hadi tam bura.
<laughs> Pazarlık payı mı?
Şimdi sen
Bura benim.
Tamam ben buraya.
atacaksın.
Tamam hadi bir tur daha atacaksın hemen hadi.
Ben buraya alıyorum.
Burada değilsin ki sen oğlum şuradasın.
Ben burada mıyım?
Evet.
E niye geride tutuyorsun onu? İleride tutsana.
Ne bileyim 2 dedi ya. Yani tamam al istiyorsan burayı.
Almayacağım.
Tam bir daha atıyorsan abim bir tur bekleyecek mi?
Evet.
Hı, bitirecek abi.
Ben piyangodayım. Piyangoya vurdum az sonra gelirim.
5 1, 2, 3, 4 5.
Kırmızı 5.
Hı.
Ne diyor?
Tika seramik alıyorum seramik. Ben 250
Dur oğlum fiyatını buradan bakıyoruz.
milyon. Aha fiyatı. Burada da fiyatı yazıyor be.
Orada şey diyor, o geçerli olmuyor.
Anlamız ver.
Evet 250 doğru hadi.
<laughs>
Öde şuraya da.
Bak bak bak. O ona güvenmiyor, o ona güvenmiyor.
Ya hayır burada da fiyat var ya.
50
Burada belki daha pahalı.
Oğlum bu
Ne alakası var? Oradaki aynı.
Heh al şunu
zam mı
Ver bak.
şimdi.
geldi?
Ne çabuk zam geldi.
İnşallah burada durursun. Yoksa
5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh be.
Ne yok?
alıyor mu? 400 milyon.
Yok. Allah.
Taze zeytincilik.
Hadi hadi.
Senin taze soğancılık, taze zeytinlik.
Taze marketler zinciri.
<laughs>
Sonra Mavi Hospital var. Data Edition var.
2 1 2. Allah.
Keşke satın almasaymışım. Almadık ki. Ne geldi bakacağız.
Ya.
Ne diyor?
Tebrikler, yılın iş adamı seçildiniz.
50 milyon TL alıyorum.
Ver bakayım 50 milyon.
Sanki işe gidiyor da. İşi yapıyor, işe de gitmiyor. <laughs> Ah.
İş adamı seçildi mi?
Allah'ım ben ne kadar mutluyum. 50 milyon.
Dur bekle, atamadım falan.
<laughs> Var ya.
Sanki.
Aa, piyango.
Bir. Evet.
Yine grev var bunlarda bak.
İnşallah para öder bankaya da bana. Alamıyorum.
Ne diyor? Şirketlerinizin genel grev var bir türlü. <laughs> Zararlı 150 milyon.
Nasıl öyle bir tür bekleyin? Ben onu anlamıyorum ki. Piyango diyor, bir tür bekleyin diyor.
Hadi bize çıkan piyango işte bu kadar oğlum.
İnşallah çıkan piyango belli olur.
2, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ay Allah belanı versin piyango.
Mavi Hospital alıyorum.
Yok. 200 vereyim, 150 ödeyeceğim, 50 milyon geri alacağım.
250 alsam mı ya?
<laughs> Bu da üçkağıtçılık yapmıyorsun ben değil mi?
250 milyon.
Ne yani?
Niye ya? Doğru diyor çocuklar. 150 milyon ödeyecek, 200 milyon 50 milyon geri alayım diyor da.
Ne? 50 TL kalıyor.
Almayacağım.
Doğru diyor ya. Ne iş var?
Heh tamam. Ay sen iki kere yaptın değil mi?
Ne istiyorsun?
Oğlum banka yortunu almıyoruz değil mi?
Ah bir daha yaptın değil mi?
Yaptım ya ben. 6 çıktı.
Ha?
Altı attı.
<laughs> Bunu hep beraber de oynayalım. Bizim turumuz
Kavga çıkar. Ben söyleyeyim.
6.
bir aynı yere geliyor Deniz. Uğraşmaya hiç gerek yok.
Aynı yere geliyorsa şey verecek. Aldın mı sen orayı?
Ben alıyorum.
Aa, ben hayır ben alacağım demedim baba.
Hayır. Sırası geçmedi mi?
Ben alacağım demedim ben.
Ben bu alacak dedi ama vermedi.
Hayır ben alacağım demedim ben.
Hayır.
Ben alacağım dedim. Babam da şahit bak.
Ama niye almadın oynayana kadar?
He.
O yarım saatten beri çekiyor. Bana ne aldım ben.
Hayır Almina.
Bana ne aldım ben.
Tamam almışsa almıştır.
Aldım ben. Hadi bakalım.
Kaç lira veriyor?
Bana 250.
250 milyon diyor.
250 versene ben de. Alayım.
Yok.
250 niye versin sana?
Oğlum.
Ya baba ver. Ya vermiyor mu?
Hayır.
Ama yazıyor mu orada?
20 milyon geliri diyor. 20 milyon vereceğim. Ne ki?
Ne yazıyor bak bakayım.
Tamam almıyorum ben. Verim bana paramı ya.
Nasıl?
Nasıl ya? Nasıl? 250 milyon veriyorsun sen bana.
Hayır.
Oğlum niye 250 milyon?
Fiyatı 250.
Ha o zaman ben almıyorum.
Orada durduğu zaman 20 milyon olsun al 20'yi.
Aldı.
Öyle öyle gelip orada durdukça para alacak.
Tamam benim şirketim verse Mavi Hospital'ımı ver bakayım sen benim.
He. Şirketlerin hepsi benim. Ben niye bundan para almıyorum ki?
Nasıl şirketin hepsi?
Ya bak hepsi bende.
10 milyonum yok benim.
<laughs>
Aa.
Olsun kızım ben
Al.
Varmış pardon.
para değil.
Al.
Bekle.
Al mavi olsun. Koy.
Teşekkürler.
Şimdi
IMBK.
Ne?
IMBK ne?
Ha?
IMBK.
İMKBM değil mi?
İMK ne? İMK mi?
Yok, İMKBM var ya, bir şey vardı ya.
İstanbul Borsası mı? Ne ya?
Ne öyle bir şey olmasın?
Anne, belki şey, mahkeme demek.
Bak.
<laughs>
Yok yok.
Mahkeme.
Mahkeme işareti var ya, o yüzden diyor.
Nasıl mahkeme işareti var?
Aha bak.
Şöyle. Çekiç var. Pardon, balta var. Yok. Ne?
Mahkemede var zaten.
Evet, mahkeme gibi bir şey İMK.
Ha, İMKB.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bekleyeceksin.
Nasıl bekleyeceğim gibi bir şey yok.
Niye beklesin onu? Vardır onun bir karşılığı ama.
Beklemeyecek, bekle yazmıyor ki. Bir şey vardı onda.
Bir tur bekleyecek.
Öyle mi diyor bir tur bekle diye?
Çünkü mahkemede
Ne alaka?
Ceza mı alacak oğlum? Ne suçmuş demiş.
he, öyle bir şey baba bu oyunda.
Ya ya.
Sen Allah eylesin.
Ya anne öyle ya.
Sen çok fenasın. Hayır be, hiç alakası yok ya.
Hayır.
Attığından sen niye bir daha atıyorsun?
Ne şuraya şey? Ne?
Şirkete bak bakayım İMKB ne demek diye. Allah Allah. Uydurma hemen.
Ben M. Bakayım neymiş?
Banka her oyuncuya ekstra etkili şekilde para dağıtır.
İMKB. İMKB'ymiş. Buradaki link. Hadi ya siz de gelin oynayalım. Şimdi. Ha? Şurayı bir örtseniz oturursunuz.
Masada oynarsın.
Açık arttırma herhalde baba bu.
İçin. İçin Murat Kürşat Berke.
Ne diyor?
Kaçak. Bilmiyorum, İsimler okudum valla.
He. İMBK İstanbul Menkul Kıymetler Borsası yazılı haneye geldiğinde oluşur. İMMK'ye gelen oyuncu rakip firmalardan birini tekelci olmakla suçlayarak SPK'ya şikayet etmek hakkına kavuşur. Oyuncu holding sahip rakiplerinden birini şikayet edebilir. Bir oyuncu İMPGN hanesine gelerek rakiplerinin birini SPK'ya şikayet etmişse aşağıda anlatılan yatırımlar
Ben bu Baba. Anne sen SPK şikayetçisi ol.
Yani çok uzun yatırımlar hayat oğlum bunlar. Şikayet edilen kişi rakibin hangi şirket SPK götürdüğünü bankaya bilir. Bir oyuncu öncelikle yan kuruluşa şikayet edebilir. Şikayete uğrayan oyuncu hiç yan kuruluşu yok ise ana şirketlerden biri şikayet edilir.
Yani devam edeceksiniz oyunuza.
Şikayet edilen kuruluş açık arttırma yoluyla satışa sunulur. Şikayet edilen oyuncu da dahil olmak üzere tüm oyuncular açık arttırmaya katılabilir.
Benim şirket
Açık arttırma işlemleri banka yönetir. Banka kim ki orada? Yani bu bir iki kişi mi?
işte parayı bankaya veriyor.
Hayır, açık arttırmayı banka yönetir diyor.
Kaç lira veriyorum ben?
Hı, o zaman devam edin oyunuza ya. O biraz karışık.
İki kişiyiz ya, o yüzden açık arttırmaya gerek yok.
Hı hı.
Ama açık arttırma şirketin edilen
Mesela
Deniz sen kaç tane şey aldın?
kuruluş fiyatının yarısıyla başlar diyor.
Deniz senin kaç tane şirketin var?
<laughs> Tam devam et. Sen
bir tane.
Nasıl?
İMKB falan yapma.
Hangisi yok?
Ana şirketimi çalmışlar.
Ben mi çaldım ben?
Sen çal.
Sen hangisinde durdun ki?
Şunda
Taze süpermarketler zincirini almadın sen.
Bayağı iç açıcı değil mi?
Karışık biraz.
Aldım.
Karışık biraz, evet.
Aldın mı tamam, taze süpermarketler zinciri nerede?
Bir akşam biz de oynuyoruz da.
He, burada.
<laughs>
Soğancılar zinciri mi?
Burada.
Taze süpermarket.
Hadi.
Biz böyle.
Hadi. <laughs> Adam yine. Aa, bende sıra.
Seyretmezsek daha güzel şey. Sahtekarlık yapacak ya.
Evet. <laughs> Biz de sahtekar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
7. Deniz ben de 6
6, 6, 6
Hoşça kalın canlarım.
attım ya.
pardon.
Buraları saymıyor.
Buraları
Herkese iyi akşamlar, hayırlı
Buraları saymıyor.
Biz sohbet
bayramlar
Tamam.
edeceğiz sandık ama
tekrardan.
O zaman ben de buradayım.
Ama
Bir dakika, o 6 çekti, ben de 6 çektim.
çocuklardan fırsat olmadı.
Ben buradayım. O neden burada kaldı?
Sen erkenden başlamışsın, hatırla.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı
Ben buraya...
iyi akşamlar.
akşamlar.
Allah.
Aynı yerden başladıysanız aynı.